Bu arada ilk defa İsveç oynuyorum. O yüzden ne yapacağım hakkında hiçbir şey bilmiyorum. İskandinavya'yı kurabiliyorduk diye hatırlıyorum. Merhaba efendim.
Merhaba. Faşist yoldan gidiyorsunuz değil mi?
Biz burada İskandinavya kuracağız efendim. Daha sonra tarafımızı belli edeceğiz.
Benim koalisyona katıl. Yani istediğin her yer senin olur.
Önce ben bir İskandinavya kurayım. Daha sonrasına bakarız efendim. Kolonculuk yakışır. Alırız belki ileride toprak. Bakalım. En iyisi bak demokrattan gideyim diyorum ama chat. Aa, benim sağdan gitmem gerekiyormuş. Zort. İstemeden demokrat olduk. Hayır hayır. Meclis toplamayın yine. Oğlum chat vallahi bilmiyordum ya. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Biz de şey yapacağız işte. Barışçıl yoldan ittifak olacağız bunlarla. Ben donanma dönüyorum ya. Yeter vallahi zaten demokrat gidiyoruz. Gideceğim donanmayla Japon'un donanmasını döveceğim. Onun dışı ya açıkçası. <laughs> Dayanamıyorum abi. Donanma basmak istiyorum. Dayanamıyorum. Ruslardan Leningrad'ı ise. Ruslar bana bir hareket yapar o zaman ama bilmiyorum. Şey Seyit gelebiliyormuş öyle mi? Ne? Ne alaka oğlum? <laughs> Bir Viking yakışır bence. Ben de Viking olmak isterdim de biz şey yapacağız işte oğlum. Kayıklarla değil böyle büyük büyük gemilerle çıkacağız artık. Modern Viking olacağız. Diplomasi yapan Vikingiz oğlum biz. Her Viking savaşacak mı? Savaş gemileri Londra'ya çıkalım. Gemileri yürüteceğim ben Londra'da. Vikingler Türk zaten oğlum. Beypazarı soda içiyorsunuz arkadaşlar. Her zaman öneririm. Oğlum biri ırkçılıktan banlandı galiba. Ne oldu lan? <laughs> Danimarka'yı koruyamam yani chat. Yani orada küçücük bir devlet. Alman bize ezer geçer öyle. Hayatta kalmak istiyorum. Çünkü İngiltere'de faşist. Beni koruyacak kimse yok burada. Unutturmam gerekiyor kendimi. Tam seni en önde cepheye gönüllü olarak veriyorum. Sen savaş. <laughs> Benim canım değerli. Buradaki isyancı generalleri gönderiyorum Danimarka'ya hadi. Yine mi komünist İtalya ya? Avrupa'daki tek demokrat benim şu an. Chat yalnız kaldık. Bizi burada yiyecekler. Faşistlerin ve komünistlerin arasında tost olacağız. Northern League'i kururuz. Oradan Sovyet'e dalarız artık. Dağıtıyorum lan konseyinizi. Demokratlara daha çok toprak veriyorum. Gelin bakalım. Avrupa'da demokratların koruyucusu ama demokrat yok evet. Tamam bizim Amerika abimiz vardır belki ya. Eğer komünist falan dönmezse çok mutlu olurum. Aa, İngiltere patır patır sıçıyor birazdan kolonilerini. Ya burada tek demokrat olarak ben kaldım kardeş diyoruz. İngiltere de gitti. Eğer ama kendimizi unutturursak bir sıkıntımız olmayacaktır. Hayatta kalırız yani en azından. Sizin dediğinizi yapıyorum. Tamam Danimarka'yı alacağız ama satabilirim. İleride birkaç fabrika karşılığında belki satabiliriz Danimarka'yı. Hangi devlet adamına benziyorum sormayın. Ya tamam illa Sovyet'e kafamı atayım bak chat şuradan ya. Biz burada ayrı bir yoluz chat. Ayrı bir ittifak olacağız burada.
Hakimi tüm dünyanın, tüm kıtanın, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, kulu Sayın Patton sizi bekliyor.
Tamamdır efendim. Merhabalar efendim.
Ehem, ehem. Evet. Arkamızdan çıkan söylentileri bence yalanladık sanıyorum. Yok Fransa satmış. Fransa olmadan İngiliz koalisyonu hiç.
Başlatıyor onun ben babaannesine Allah çarpsın döveceğim.
Neyi kim başlatmış efendim?
Yok bir şey, yok bir şey.
Şaka bir yana şimdi o söylentileri kırdığımızı düşünüyorum. Şu anda bizim ve koalisyonumuzun desteklediği Almanya
Arkadaşlar Alman'dan haberi olan yok sanırım. Alman alt F dört atmış olabilir.
var. Yapma yani.
Şimdi isteyin bas. Danimarka diye bir sallama var.
Var efendim.
Şayet onu yerseniz Jutland'ı satın, Faroe Adaları, İzlanda ve Grönland'da hediye olarak istiyoruz.
Ana karasını ben alayım. Size Greenland'ı veririm yani. Iceland de bende kalsın. Benim çünkü basacak yerim yok artık yani. Biraz toprakta sınırlıyız. Vardı benim.
Faroe Adaları'na o zaman alalım biz.
Tamamdır efendim. Dostluğumuz için uygun bir hediye olsun bizden size.
Tamamdır. Çektim bu arabayı.
İyi günler o zaman. Bu adayı normalde vermeyecektim. Neden verdim? Büyük ihtimalle İngiltere'yi çıkartma atmak istiyorlar. Ben de onun için verdim çünkü İngiltere benim baş düşmanım. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Ha ben indirmiş ama bu Amerika köpeği indirmiş. Hiç önemli değil. Liberal köpekler efendim ya. Biz burada demokrasi yapıyoruz da. Elimle itiyorum askerleri. Eliminle dayı. Onun da tamam hemen şuna justify at. Garanti atıp daha sonra justify at. Oha bayağı yarmışlar lan. Alman'ı yediler. İçimden bir ses. Bu herifler bana saldıracak gibi geliyor. O yüzden ben şöyle adalarıma anti-air basıyorum abi. Anti-air ve havalimanını döşeyeyim ülkeme. Çünkü bu herifler bana saldıracak gibi geliyor artık. Biz fazla durduk burada. Bombalanacağız gibi geliyor. Biz yine yalnızız bu arada ha.
Buyurun efendim, bizimle görüşmek istemişsiniz.
Merhaba efendim. Biz sizden manpower toprağı almak istiyorduk da.
Bir benim manpower'ıma bak.
Bakayım. Bakmasam daha iyiymiş ya efendim. Bir şey göremedim ama orada ufak bir şey var.
Çok güçlendim de neye mal oldu anlatabildim mi?
<laughs> Anladım efendim. Erkek kalmamış sizde de. Efendim peki buradan Sovyet'e kaldıracak mısınız acaba?
Şu an Sovyet'e kaldıramayacağım. Başka bir hedefimiz vardı bizim.
İnşallah ben değilimdir efendim.
Yok senlik bir durumumuz yok.
Ha, tamam.
Büyük abin var, bildin mi o büyük abini?
Bildim o büyük abi.
Ha, onunla işim var. Karım dedi ki ben çok vatanımı özlüyorum. İlle de vatanım, ille de vatanım.
<laughs> Karınıza bir verin toprakları efendim isterseniz.
Ben karımın şu an direkt isteğini yerine getireceğim.
Hanımcı ya işte bu.
Karıma Amerika hediye edeceğim.
kırk gün kalmış. Evet, kırk gün sonra bir kere daha savaşa giriyoruz. Kalmar Union'u kuruyoruz inşallah. Şu an kimse bize kaldırmazsa ben arkadan birilerine girmek istiyorum. Onu da yaptıktan sonra hiçbir derdimiz kalmayacak ya. Amerika ile İngiliz'in bir savaşı var. Ben bu toprakları aldıktan sonra ama arkadan vururum bunları. Oğlum burada ne olmuş? Meksika nasıl İtalya'da? Sovyet'e kriptoloji atalım da. Sovyet'e belki kafa atarız bir ara. Güzel, biz beleşten toprağımızı aldık. Alacağımız tek şey bunları arkadan dalmak olabilir herhalde. Başka yapacağımız bir şey yok yani şu an. Sovyet'e mi dalalım yoksa İngiltere'ye arkadan mı saldıralım? Amerika bu arada hala Portekiz'e saldırıyor. Can çekişiyor orada, hissedebiliyorum. Buradan duyuyorum onu. Benim bayağı bir ekipmanım oldu bu arada. Ben ne yapacağım bu ekipmanı? Uçağımızı da artık düzeltelim. Güzel bir uçak haline getirelim onu. Unuttuk. Evet, Kalmar Union'u kurduk. Sonunda darbeci generalleri getirin buraya. İdam edeceğim hepsini. Ya Amerika versus İngiliz versus'ini kim alır sizce? Ne diyorsunuz chat? Ben Sovyet'e dalmak istiyorum şu an. Vallahi gideceğim Sovyet'e kafa atacağım chat. Ne diyorsunuz? Yapalım mı lan böyle bir şey? Ama Sovyet'in bir savaşa girmesi gerekiyor şöyle. Fransa falan dalsa ben de arkadan gideceğim bunları da alacağım. Hatta benim şurada yanlış hatırlamıyorsam aynen Sikh infantry'lerim var kardeşim. Bunlardan bas biraz. Çerezlik izleyeceğiz bunları chat. Ateşe atalım bakayım şunları. Şu savaşın gidişatına göre İngiltere'ye de saldırabilirim arkadan. Hiç bilmiyorum. Şu an Joker kuzu gibi bir şeyiz yani. Ortada öyle duruyoruz. İngiltere alıyor bu arada. Fabrikalarına da bakalım. üç yüz mili var. dört yüz mili var. üç milyon manpower var ama hiç manpower yok bunun. Savaş uzarsa Amerika alır bu arada. Ama bunlar birebir versus çıkmıyor tabii. Yanında bunun Fransızı da var. O yüzden birebir versus değil bunlar. Oha! Evet, evet. Beklediğimiz şey gerçekleşti. Şu an çok güzel şeyler olacak. Ay, bildiği pakıta bak. Nasıl bir demant atsam şimdi onu düşünüyorum. Biraz yaratıcı bir demant eklemem gerekiyor.
Buraya. Hacı Tarık nasıl çöktü? Aa, İspanya bunlara savaş ilan etmiş. Aa, Sovyet girmiş çünkü. Sovyet'te bir anda arkadan girmemiz yok mu lan? Siktir et Amerika'yı. Oğlum İngiltere kazanacak gibi duruyor. Ben Sovyet'e arkadan gireyim. Ay İspanya nasıl yürüyor? Ben Sovyet'e dalarım aga. Efendim Sovyetler burada mı acaba?
Evet, buradayız.
Efendim biz sizden Urallara kadar demand ediyoruz da.
Kim ediyor benden? Kim ediyor benden?
İskandinavya efendim.
E buyurun gelin.
Tamam efendim, bir ay sonra görüşürüz o zaman. Şimdi burada bir paket atmaya çalışacağım ilk öncelikle. Atabilirsek tabii. Attrition yiyor zaten burada. Ben bu paketi istiyorum. Bak buradaki limanı aldıktan sonra zaten kolay kolay supply getiremez buraya. Büyük ihtimal zaten bu cephe bakamıyor bile. Böyle gitmem gerekiyor. Şuradaki askerlerini kaçırtamasın. Stockholm'da yalnızım ana. <laughs> Yalnızız var ya, ne yapalım? İttifakımız olmadı kimse. Çok güzel, çok güzel. Bak bak bak, paket yiyecek burada. Evet, çok güzel. Buradaki division'lar gitti. Yukarıda uf. Çok güzel çıktırmayı atmışız burada. Kusura bakmayın efendim, ben çıktırma diyordum da buna. Oyuna ilk başladığımdan beri buna çıktırma deyip duruyordum. Bunlar da burada iterse galiba doğru tarafta yer aldık ya chat. yirmi division'ı gidiyor burada. Yani Sovyet'e koymaz da yani olsun. Skill'lere bak, skill'lere bak. Nasıl kayacak şimdi buradan? Ve sıfır manpower'la gülümsetiyor gerçekten. Çok güzel, çok güzel. Gir Leningrad'a gir. Hatta bak skill'lere bak, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor skill'ler ya. Tam Leningrad'dan yardık zaten. Hiçbir şey yapamaz. Şuradaki havalimanını da alalım. Aynı yapıştı o da yani ben arkadan ben geldiğim için büyük ihtimalle şey yapamayacaktır. <laughs> Arkadan bak selam vereceğim şimdi şunlara. Bence benim demandı varsa daha iyiydi. Bak skill'lerle şimdi gideceğim çünkü ben. <laughs> Moskova'ya yürü. Skill'leri Moskova'ya yürütelim. Bir tank var bu arada. Çok güzel. Tanklarını var ya böyle pıt pıt öndürüyoruz. Ve Moskova'ya skill'lerimiz giriyor efendim. Urallara falan mı çekiliyor bu? Nereye çekiliyor ya? Savaşmıyorsun falan dediniz şey. Anca darbe yapın lan. Savaş varken hiç kimse desteklemedi beni burada. Yalnız başıma savaştım. Vallahi bir daha darbe lafını duymuyorum ha. Gözlerin dolar tabi. <laughs> Umurumda. Ben şöyle yukarıdaki toprakları alayım. Gerisi umurumda değil açıkçası. Urallara kadar ittim yani. Bana biraz şurada
Ulan ben Amerika'yı bitirdim. Amerika'dan buraya geldim.
Moskova'ya da ben girdim yani şimdi. Ben Moskova'yı almalıyım.
Moskova'yı ben karıma hediye edeceğim.
Bana Besarabya'mı geri verir misiniz?
Besarabya'mı geri verir misin?
Ben Moskova ben aldım şimdi.
Moskova bende kalacak.
Bizim skillerimiz girdi falan.
Hayır, karım Moskova'yı özellikle istedi.
Benim de Viking tanrılarım efendim, bizim burayı siz de.
Tanrı manrı anlamam, Moskova karımın.
Viking tanrısından bahsediyoruz ama.
Umurumda bile değil. Cehenneme girer çıkarırım gerekirse o Moskova'yı karım.
<laughs> Karınıza verin efendim. Karınıza benden güzel diyorsun, ben başka hediye de vereceğim ona.
Oba.
Savaş ilanı.
<laughs> Yalancı konseyde duranlar alın. Sovyet'e kafa attık. Yanımızda değildiniz lan. Unutmadım ama bunları. Bir sonraki yayında büyük ihtimalle sizi pörşleyeceğim. Neyse, lafın gelişi bayağı eğlenceliydi. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Elimizden geleni yaptık. Sadece iki tane manpower'ımız var. iki tane askerimiz var. Hiç önemli değil. <laughs> O zaman görüşürüz. Gideyim biraz çimene dokunun hadi.